Ben İdil Sirel, aslen İzmirliyim. Yaklaşık 2,5 senedir Datça'da yaşıyorum. Balıkçılık çocukluk hayalimdi. Küçükken pancar motor sesine bayılırdım. O sesle uyanmayı çok seviyordum. Eşimin mesleği de balıkçılık olduğu için beni teşvik etti. Ben de onu ikna ettim. Ben de bu işi yapabilirim dedim. Bu işi eşimle sıraya koyduk. Bir gün ben gidiyorum, bir gün eşim gidiyor. Sıra bende olduğunda çok heyecanlı bir şekilde uyanıyorum. Erken saatlerde. Öncelikle gelip ağlarımı kontrol ediyorum. Ondan sonra vira bismillah deyip yola çıkıyorum. İlk zamanlar eşimle birlikte çıkıyorduk balığa. Şimdi ben tek başıma da çıkabiliyorum. Tek başıma da çıkabiliyorum. Ağları atıyorum, ağları topluyorum. Zaman zaman çok balığımız oluyor. Zaman zaman az balığımız oluyor. Rüzgarla da alakalı. Çok şiddetli poyrazda, çok şiddetli lodosta balığa çıkamıyoruz. O bizi engelliyor. Balıkçılık zor iş. Hem yetenek ister hem sabır ister. Gücümün yetmediği zamanlar da oluyor ama hiçbir zaman pes etmedim, etmeyeceğim de. Balıkçılık benim ekmek teknem. Öncelikle denizi çok sevmemiz lazım, temiz tutmamız lazım. Gelecek nesillere güzel şeyler bırakmamız lazım. Kız arkadaşlarım da bana çok özeniyorlar. Hatta hava güzel olduğu zamanlarda teker teker onları da alıp balığa götürüyorum. Sanırım gelecek günlerde onlar da bu işe soyunacaklar.